Finansal özgür olmadan önce zamansal özgür olmak gerekmez mi? Hepimiz günümüzü yoğun bir şekilde geçiriyoruz. Bu yoğunluğun içerisinde hepimizin odaklandığı bir şey varsa o da gelirimizi arttırmak. Böyle bir sürecin içerisinde daha kendimize vakit ayıramıyorken gelirlerimizi nasıl arttırabiliriz ki? Gelir arttırmak demek aslında bir şeyleri farklı yapmak demek. Bu farklı bir şeyleri yapabilmek için kendimize zaman yaratmak gerekiyor. O yüzden finansal özgürlükten önce zamanımızı arttırmaya, yani zamansal olarak biraz daha özgür olmaya odaklanmamız daha doğru olmaz mı? Bunu ben yıllar önce fark ettim ve bu yönde uzun bir değişim süreci yaşadım ve bununla çokça başarılar elde ettim. Ha sen kim derseniz ben Volkan Güler. 7 sene önce İstanbul'da özel bir bankada beyaz yakalı olarak çalışırken günümün 10-12 saatini bir şirkette geçirirken bugün Avrupa Birliği'nin başkentinde yine özel bir bankada aynı işi yaparak nasıl çok daha özgür ve finansal olarak kendimi güçlü hisseder hale geldim. Ayrıca bunları yaparken 7 sene içerisinde 103 tane ülkeye Türk pasaportuyla seyahat ettim ve kendi evimi satın alabildim. Hadi gelin biraz zaman ve finans arasındaki bağlantı üzerinden bahsederek başlayalım. Şimdi gün içerisinde hepimiz yoruluyoruz, çalışıyoruz ama öncelikle şunu yapmak gerekmez mi? Mesela bir kağıt parçası alıp eline, bu kağıt parçası üzerine bir gün içerisinde bulunan zamanın ne kadarının senin kontrolünde olduğunu, ne kadarının da senin kontrolünde olmadığını yazabilirsin. Örnek veriyorum. Sabah 9'da işe başladın. Saat akşam 5'e kadar çalıştın. Bunun dışında işe gittin, geldin. Geldikten sonra eğer evli ve çocukların varsa belki onlara zaman ayırdın vesaire derken gün sonunda kendine ayırabileceğin 2 saatin kaldı. Aslında sen finansal özgür olmak istiyorsan bu 2 saatlik dilimi ya çok verimli bir şekilde geçirerek gelirlerini arttırmaya odaklanmalısın veya bu sana yetmiyorsa bu 2 saatini nasıl arttırabilirsinin yollarını aramalısın. Bütün bunlara baktığında bunu geliştirebileceğin birçok senaryo olabilir. Kendimden bazı örnekler vererek başlayayım. Eskiden İstanbul'da yaşarken ilk kariyer hayatıma başladığım yıllarda kendime ayırabileceğim yaklaşık 1 ila 1,5 saat arasında zaman vardı. Ondan sonra aynı değişimi İstanbul'da alacaklarımı aldıktan sonra Ankara'ya taşınarak bu 1,5 saatlik zaman dilimini yaklaşık 6,5-7 saate çıkardım. Çünkü trafikte daha az vakit geçiriyordum ve yaptığım işin niteliği gereğince iş yerinde daha az bulunmam gerekiyordu. Bu birinci adım. Bunu gerçekleştirdikten sonra bu zaman dilimini, yani bu 6,5 saatlik zamanın içerisini gelirimizi arttıracak yöntemlerle donatmamız gerekiyor. Ya da onu arttıracak yöntemlere yönelik çalışıyor ve yatırım yapıyor olmamız gerekiyor. Bu bakış açısını benimsersen Uzun vadede kendine öncelikle zaman yaratabilirsin. Zaman yarattıktan sonra bu zaman içerisinde de finansal özgür olmaya faydalı sağlayacak belli başlı nitelikler geliştirebilirsin. Öğreneceğin şeyleri öğrenebilirsin ya da hiçbir şey yok, hobilerine vakit ayırabilirsin. Bu önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında paylaşmak istediğim bir diğer ipucu ise günümüzün çok büyük çoğunluğu iş yerinde geçtiği için iş yerindeki zamanımızı nasıl verimli hale getirebiliriz? İlk olarak şöyle bir örnekle başlayalım. Ben ilk kariyer hayatıma başladığımda üniversite hayatımdaki merakımdan dolayı programlamayı ve otomasyonu biliyordum. Yani otomasyon demek aslında benim için sahip olduğum, kontrol edebildiğim zamanı arttırmak demek. Bundan başka hiçbir anlamı yok benim için programlamanın hayatımda. Bu nedenle ne bilgisayar mühendisi olmak ne de farklı işler yapmak gerekiyor. Ya da farklı yeteneklere veya yetkinliklere sahip olmak gerekiyor. Ben kariyerime ilk başladığımda yöneticim bir ay sonunda beni odasına çağırdı ve dedi ki yaklaşık 1000 sayfalık bize ayda yazı geliyor. Bu yazıların içeriklerinin her ay tek tek taranıp içerisinde hassas veri olup olmadığını inceleyip inceledikten sonra da bu verilerin o dokümanlardan silinerek gerekli kuruluşlarla paylaşılması gerekiyor. Bunu yapmak için sana ayda bir hafta gibi bir süre veriyorum gibi bir şey söyledi. Bunu söyledikten sonra kendisine bunu nasıl yapıp yapmayacağımı sordum. Kendisi de dedi ki bunu manuel olarak tüm dokümanları açacaksın, bakacaksın ve yapacaksın. Bir sonraki adımda da kendisine hassas veriden neyi kastettiğini sordum. Hassas veri derken kredi kartı numaraları, kullanıcı adı ve parolalar, cep telefonu numaraları veya Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı numaraları gibi bilgiler verdi. Bütün bunları verdiğinde ve senaryoya baktığımda aslında gerçekten de ortada otomatize edebileceğim bir sürecin olduğunu fark ettim. Ve bir kod parçası oluşturdum. Bu kod parçası gidip tek tek bütün dokümanların içerisine giriyordu. Bütün dokümanların içerisindeki yazıları satır satır okuyordu ve her bir satırda kredi kartı formatına uyan, cep telefonu formatına uyan ya da kullanıcı adı, şifre formatlarına uyabilen ya da bu anahtar kelimelerin içerisinde geçip geçmediği bazı verilerin olup olmadığını bakıyordu. Eğer böyle bir veri varsa bunu bana bildiriyordu. Eğer böyle bir veri yoksa devam ediyordu ve tamamlıyordu. Yöneticim bana bu görevi verdikten sonra yaklaşık 5 saat kadar bir vakit ayırdım ve bu kodu geliştirdim. Bu 5 saatin sonucunda bu kodu çalıştırdığımda yaklaşık 1000 sayfalık doküman bütününü 3-4 saniye gibi bir sürede analiz edip ve sonucunda da yöneticime bildirdim. Yöneticimin bir haftada istediği bir işi yaklaşık bugünkü maliyetiyle 3-4 saniyede yapabilir hale geldi. Bunun tabii ki raporlaması, e-postayla yollanması vesaire gibi detayları da ilerleyen vadelerde otomatize ettim. Ama o noktada sadece işin niteliği açısından söylüyorum. Bunu 3-4 saniyede yapabilir hale geldik. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra yöneticime bildirdim. Yöneticim ise bana sadece teşekkür etti ve uzun vadede maaşıma %1-2 gibi bir zam yaptı ve O bir haftalık süreç içerisine de farklı işler koyarak kariyer hayatıma bu kuruluşta devam ettirdi. Burada size söylemek istediğim şey aslında tam olarak şu. Bir kurumda veya kuruluşta çalışırken o kurum ve kuruluşa zamanınızı satıyorsunuz ve karşılığında belli bir ücret alıyorsunuz. Eğer siz bir süreci, bir hizmeti ya da oradaki bir şeyi bu şekilde otomatize ettiğinizde şu analizi kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Bu yaptığım otomasyonun sonucunda bunu yöneticimle paylaşırsam bana ne gibi bir katkıyla dönecek? Beni gerçekten de hak ettiğim gibi ödüllendirecek mi? Yoksa herhangi bir faydası olmayacak mı? Eğer böyle bir senaryo ile karşılaşırsanız %99 ihtimalle bunun size kurumsal bir firmada büyük bir geri dönüşü olmayacaktır. Eğer yöneticiniz 7 günde bu işi yapmanızı sizden bekliyorsa bu işi otomatize edebilirsiniz. Otomatize ettikten sonra da 6 gün, 6,5 günün sonucunda bu yöneticinizin istediği raporu, çalışmayı kendisine iletebilirsiniz. Bunun dışında geri kalan 6 günlük, 6,5 günlük zamanı da boşa size kalan, sizin ürettiğiniz bu zamanı da, bu mutlak zamanı da kendi gelişiminiz için ya da farklı işler için kullanabilirsiniz. Ancak unutmayın, zamanınızın kontrolünü edebildiğiniz kadar kendi elinizde tutmaya çalışın. Çünkü hiç kimse sizi bu noktada, özellikle kurumsal kuruluşlarda bu şekilde ödüllendirmeyecektir. Özellikle şunları düşünmenizi öneririm. Bilgisayar başında yapılabilen bugün yüzlerce, binlerce, on binlerce meslek var ve bu bahsettiğim senaryo birçok meslekte uygulanabilir. Benim bu bahsettiğim senaryo bir IT işi değil. Bu senaryo ayrıca muhasebe, finans ya da herhangi bir e-posta attığınız meslekte kullanılabilir. En basitinden düzenli olarak birilerine her gün, her hafta yolladığınız e-postalar varsa bunları çok basit yöntemlerle otomatize edebilir. Bunun yaratacağı süreçten kurtulabilirsiniz. Bu noktada kendinize sormanız gereken en önemli iki tane soru var. İlk soru, bir işle karşılaştığınızda bu iş tekrarlanabilir bir iş mi? Yani bir yerden bir şeyi alıp başka bir yere koyma veya bir veriyi bir yerden kopyalayıp bir rapora ekleyip belli bir kişiye yollama gibi bir iş mi? Eğer böyle bir işse bu tekrarlanabilir bir iştir ve bu otomatize edilebilir. İkinci soru ise bu yapacağınız iş periyodik bir iş mi? Yani bu işi her gün mü yapacaksınız, her hafta mı yapacaksınız, her ay mı yoksa tek bir kez mi? Eğer bu işi sürekli yapıyorsanız bu yazılımı geliştirme maliyetine katlanabilirsiniz ve size uzun vadede çok büyük kaldıraç etkisi sunar. Ama yazacağınız yazılım sadece tek seferlik bir işse Yani bu yazılımı yazdıktan sonra bu yaptığınız işi tek bir sefer yapacaksanız bu yazılımı geliştirme maliyetine değmeyebilir. Bu nedenle bu iki soruyu sorduktan sonra kararınızı verip elinizdeki iş sürecini otomatikleştirebilirsiniz ve kendinize gün içerisinde, iş saatleri içerisinde de zaman yaratabilirsiniz. Bunun ne kadar etik karşılarsınız ya da karşılamazsınız bilmiyorum ancak ben böyle düşünüyorum. Hiçbir şirket, hiçbir kurum size çok büyük şeyler değiştirmedikçe zamanınızın değerini doğru bir şekilde ödüllendirmez. Ödüllendirmediği gibi daha fazla iş de verir ve siz geliştirdiklerinizle kalırsınız. Bu nedenle farklı düşünceleriniz olabilir. Bu düşüncelerinizin hepsini yorumlarda sizlerle tartışmak, paylaşmak ve kendi aramızda konuşmak isterim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu veya buna benzer videoları takip etmek istiyorsanız beni takipte kalın. Yine bu videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bağlantı içerisinde kalabiliriz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.